İşi bileceksin Cavit. Şu dünyada en güzel şey alıp satmaktır. O Dursun Çakalı'nın arazisine çok para ödedim ama kar gene de iyidir. Zaten yeni araziler alacağız. Dursun'dan zararımızı onlar da kapatırız artık.
Benim de payım var mıdır muhtarım? Hani Dönüş Hanım'ın arazisini dağıtmak işi falan vardı ya.
Eh.
He.
Yeni işler gelsin, ayarlarız bir şeyler Cavit. Ama ihtiyacın varsa hallederiz.
Yok yok. Öyle aklıma geldi sordum.
Sor tabii Cavit. Sen aklına gelince hemen sor. Akılda kalması daha kötüdür. Ama arada beni kim besliyor diye de sor Cavit. İyi gelir.
Oo Ali İhsan.
Oo Hayati gel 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 geç otur.
Ya neredesin sen ya? Büyütmüşüm maşallah torunu ha.
Aa, büyüyor işte. Ee, bebekken görmek nasip olmadı.
Ben de arılarıma gidiyordum. Dedim kaç gündür görmüyorum ya, yüzünü esirgiyor bizden.
Ya hiç eksüre vermediler be Hayati. Gece gündüz çalışıyorum gene de yani biteceği şüphelidir. Dursun'a söz vermiştim. Aya alarmı yapacaktım ama nerede bende o vakit?
La hiç o konuyu merak etme sen ya. Dursun zaten arsayı muhtara satmış. Hem e, yüksek paraya. Deniz Hanım'ınkini emsal göstermiş.
Ya Hayati, bu muhtar ne işler çeviriyor olabilir?
Ne gibi?
Onca sizin araziye talip oldu. Sonra Dönüşü Hanım'a düşman oldu. Sonra iyi davranmaya başladı. O sizin araziniz zıttındaki Dursun'un arazisini satın aldı.
La hakikaten la. Lan bu muhtar bu kadar parayı nereden buluyor ya?
Ben anlamadım. Ben anlamadım Hayati. Ama öğreneceğim. Zaten Dursun'un arazisine talip olduğunda işkillenmiştim ben. Ama vaktim yoktu.
Sen de haklısın, bir sürü mesele var başında ya.
Ama hayatım şimdi zamanı geldi. Vakit ayıracağım. Her şeyi öğreneceğim. Bu projeyi de hızlandıracağım.
Ya ben de sana meşgul etmeyeyim o zaman. Hadi sana kolay gelsin. He bana bak.
Hadi bakalım.
Torunu da ihmal etme bu arada ha.
Sağ ol, sağ ol. Allah sana da nasip etsin Hayati. Hadi.